Çok kıymetli Horasanlı hemşehrilerim, doğal güzellikleri, tarihi kıymeti, insanının gönül zenginliği ile bilinen Arnavutköy'ümüz ile ne kadar övünsek azdır. Ancak en büyük gurur kaynağımız Anadolu'muzun her rengini, zengin kültürünü harmanlayan bir ilçe oluşumuzdur. Bizler el ele, gönül gönüle verdiğimiz bu güzel ilçede has bahçenin farklı yerel özelliklerini taşıyan rengarenk çiçekleriyiz. Bir yandan yaşadığımız yeri daha güzel kılmanın mücadelesini verirken, bir yandan da köklerimizin uzandığı ata toprağımızı unutmuyor, maddi ve manevi varlığımızla ona katkı sunmanın heyecanını yaşıyoruz. Gurbette yaşarken memleketimize olan hasretimizi dindirecek muhabbete vesile olması için hazırladığımız belgeselimiz size ve çocuklarınıza armağanımızdır. Sizlerin de desteğiyle güzel ilçemiz Arnavutköy'ümüzde birlikte daha nice güzel hizmetlerde buluşmayı diliyor. Hepinize en kalbi muhabbetlerimi sunuyorum.
Doğu Anadolu bölgesinde yüz ölçümü bakımından ülkemizin dördüncü büyük ili olan Erzurum'dayız. Aras Nehri'nin kıyısında, Ulu Cami'den başlayıp da dalga dalga bütün bir şehre yayılan bin bir hatimden yükselen Kur'an-ı Kerim ezgilerinin yankılandığı çıplak dağlardayız. Tabya tabya, kapı kapı Erzurum'dayız. Dadaşlara selam verdik hürmetle, devam ederek yolumuza vardık Erzurum'un en büyük ilçesine, Ahmet Yesevi Ocağı'na, Horasan'a. bin sekiz yüz elli üç metre rakımda bulutlara yakın yol alıyoruz. Düz ovalarla, altın sarısı topraklarla, çıplak dağlarla çevrili Horasan. Erzurum il merkezine seksen kilometre uzaklıkta, deniz seviyesinden bin beş yüz kırk metre yükseklikteyiz. Iğdır ve Ağrı karayollarının kavşağındayız. Aras nasıl da yakışmış ilçeye. Yemyeşil akıyor, kibar kibar.
seksen yedi mahallesi bulunan Horasan ilçesi, kuzeyinde ve doğusunda Kars, güneydoğusunda Ağrı illeri, güneyinde Karayazı, batısında Köprüköy ve Pasinler, kuzeybatısında ise Narman ilçeleriyle komşu. Pasinlere bağlı bir bucak merkezi iken bin dokuz yüz elli dörtte ilçe merkezi yapıldı. Farsça bir kelime olan Horasan, güneş veya güneşin doğduğu yön anlamlarına geliyor. Horasan'ın geçmişi milattan önce dört binli yıllara geri gider. Bu bilge topraklar doğuyla batıyı birbirine bağlayan eski İpek Yolu üzerinde bulunması dolayısıyla her zaman istilalara maruz kaldı. Büyük Roma, Asur, Urartu, Med, Pers devletlerinin istilalarına uğradı. Sasani, Arap ve Bizans hakimiyetine geçti. Göç Erzurum'un da tabii Horasan'ın da kaderi. Daha iyi iş ve çocuklara daha iyi eğitim umuduyla büyük şehirlere göçmüş Horasanlılar. Göçmüşler ama bu topraklara olan sevdalarını da peşlerinde götürmüşler. Bu dağlar, Aras, havada uçan kuş bile tütmüş gözlerinde. Gurbet diyarda kopmamak için birbirlerinden yeni yaşam alanı oluşturdukları İstanbul'un Arnavutköy ilçesinde kurdukları dernekte bir araya gelmişler. El ele, omuz omuza vermişler. İyi ve kötü günlerinde her vesileyle destek olmuşlar birbirlerine. Başlıca geçim kaynağı tarım ve hayvancılık Horasan'ın. Aras Nehri hayat veriyor burada toprağa suyuyla. Geçtiği yerlerde yeşili bitiriyor, bereketi. Amazars çayıyla Serküllü çayının adını zikretmeyi de unutmayalım ki küsmesinler bize. Zira onlarsız Horasan eksik kalır.
Kars-Erzurum demiryolu Horasan'ın içinden geçiyor. Askerliğini Erzurum'da yapmış olan büyük şairimiz Özdemir Asaf'ın kaleminden dökülmüş dizelerden dinleyelim mi bu tren yolunu bir de? Ayrılıktan değil kederlerim. Nasıl olsa günler geçer. Bir gün gelir şu trenler beni de kucağına alır, bırakır sevdiğim yere, Erzurum'un hatırası kalır. Başkente, Ankara'ya uzanıyor bu raylar. Tren garında el ele tutuşmuş vagonlar. Vagonların bazısı yük taşıyor, bazısı yolcu. Ama kim bilebilir ki yolcunun yükü yok yüreğinde? İnsan yüksüz olur mu? Yavuz Selim'le Ağrı caddeleri boyunca ilerliyoruz. Ve kaymakamlık binası. Belediye binası da kaymakamlığın hemen yanında. Horasanlılar günlük telaşlarında. Kolay gelsin. Kışlık tezek hazırlanmış, yığılmış bir köşeye. Büyükbaş hayvanların dışkısından elde edilen tezeği bu son aşamasına getirmek kolay bir süreç değil, emek istiyor. En az üç ay güneşte kurutulduktan sonra ise yakacak olarak kullanılıyor. Hem sobada yakılıyor hem de tandırları tutuşturuyor ve bu şekilde ev ekonomisine katkı sağlıyor. İlçede bulunan mezarlıklardan biri. Burada ebedi istirahatlerine çekilmiş olanlara rahmetler olsun. Yeni mezarların arasında yer yer eski mezarlar görüyoruz. bin dokuz yüz seksen üçün Ekim ayında meydana gelen Erzurum depremi Horasan'a oldukça zarar verdi. Birçok tarihi eser bu depremde yok oldu. Bakın, Mescid-i Aksa Camii göründü. iki bin yirmi yılında inşa edilmiş olan caminin geniş avlusuna geldik.
İçeri adım atmaz maviyle aydınlanıyor gözlerimiz. İçeride küçük bir cemaat var. Caminin duvar, sütun ve cam kenarlarındaki süslemeleri pek gösterişli. Yüksek ve geniş kubbesini hayranlıkla inceliyoruz. Ahşap işçiliğin hakim olduğu cami nasıl da güzel. Şırıl şırıl akan bir çeşmenin buz gibi soğuk suyuyla şifalanıyor bir minik Horasanlı. Şifa olsun. Oldukça eski bir çeşme bu. En az yüz yaşında. Çeşmenin akan suyu harcanmıyor. Yalak kısmı da hayvanların nasibini topluyor. Bir kuş sürüsü öyle neşeyle ve ahenkle uçuyor ki üzerimizde, kanatlarımız olsa peşlerine takılacağız neredeyse. Bu bina Adnan Menderes Mahallesi'nde bulunan Horasan Devlet Hastanesi'ne ait. bin dokuz yüz altmış dört yılından bu yana hizmet veriyor Horasan halkına. Hastane yeni haliyle yedi katlı ve yüz yatak kapasitesiyle iki bin on bir yılında inşa edildi. Erzurum maneviyatı yüksek bir şehir. Bağrında sakladığı ereni, Allah dostu çok. Bu kıymetli zatlardan biridir Horasan Baba. Seyyid Kemalettin Horasani ya da kısaca Horasan Baba, Horasan'ın ilk belediye başkanı. Bir Horasan ereni. Büyük Selçuklu Devleti zamanında altı kardeşiyle birlikte Semerkant Horasan'ından o zamanlar adı Üskühat olan bu köye gelerek adını Horasan olarak değiştirmiş.
Horasan Baba Türbesi'nin içinde yirmi dört adet mezar bulunmakta. Bu mezarlardan biri de Horasan Baba'ya ait. Türbenin içindeki diğer mezarlarsa torunlarına ve müritlerine. Türbenin dışında da mezarlar görüyoruz. Osmanlı-Rus Harbi'nde oldukça zarar gören türbe bin dokuz yüz altmış yılında onarım geçirdi. Bu arada hemen belirtelim. Horasan Baba'ya ait türbe ilçenin tek türbesi değil. İlçede ziyaret edilebilecek başka türbeler de bulunuyor. Güreşken Baba, Hasan Dede, Huykesen Baba, Kara Şeyh, Kuzuçam Baba, Eskici Baba, Sanamer Hacı Ahmet Baba, Veli Baba, Postlu Baba, Şeyh Ocağı ve Kubbeli bu mekanlar arasında sayılmalılar. Yazılıtaş Köyü'nün yakınında bulunan üç bin yıllık Urartu kitabesi ilçenin en önemli tarihi kalıntısı. Urartu Kralı Menua'nın bir seferini anlatan ve çivi yazısıyla yazılmış bu kitabe ne mutlu ki günümüze kadar tahrip olmadan ulaşabilmiş. Kitabenin üzerinde Urartu tanrılarından biri olan Haldi'ye övgüler var. Kitabe diyor ki, her kim bu yazıtı tahrip ederse, her kim suç işlerse, her kim bir başkasına yaptırırsa, her kim değişik bir şey söylerse, ben yaptım derse, Tanrı Haldi, Tanrı Teiseba, Tanrı Sivini ve bütün tanrılar onu gün ışığından yoksun etsin. Camii Kebir Mahallesi'nin üzerindeyiz. Gökyüzünden seyrediyoruz bu kadim ilçeyi. Horasan'ın mesire alanlarından biri. Horasanlıların buluşma noktası. Bu kamelyaların altında içiliyor kıtlama çaylar, dostlarla biriktiriliyor en güzel hatıralar. Çoluk çocuk, büyük küçük mutlu burada. Parktan yükseliyor çocukların neşesi. Dünyanın en güzel seslerinden biri çocuk kahkahası. Merkez Orta Camii nasıl da güzel görünüyor. Tadilata alınacak, destek bekliyor.
Solumuzda Horasan Pancar Ekicileri Kooperatifi. Şeker pancarı Erzurum için yüksek ekonomik değere sahip bir tarım ürünü. Horasan ilçesi de şeker pancarı ekim sahalarından biri. Şeker pancarı tarımı için uygun bir toprağa sahip olan Erzurum, en yüksek şeker oranının elde edildiği yerlerden. Toprak Mahsulleri Ofisi'ne ait siloların önünden geçiyoruz. Erzurum Ağrı yolu üzerinde bulunan Horasan Küçük Sanayi Sitesi ilçeye katma değer yaratıyor. İlçenin doğu girişinde bin dokuz yüz kırk yılında inşa edilmiş olan Rus Köprüsü ya da diğer adıyla Kemerli Köprü. yüz on metre uzunluğunda ve beş buçuk metre genişliğindeki köprü nasıl da ihtişam içinde. Aras Nehri üzerinde bulunan tarihi köprü ilçenin logosunda da almış haklı yerini. Korunması gerekli taşınmaz kültür varlığı olarak iki bin on sekiz yılında tescillenen köprünün üzerinden ağır ağır geçip sarı sarı tepelerin içine doğru ilerliyoruz. Bir günü nihayetlendiriyoruz Horasan'da. Horasan erenlerinin diyarından, Aras'tan, Kemerli Köprü'den, Hızır İlyas'tan, sıcakkanlı insanların, dadaşların diyarından aldığımız selamları İstanbul'a, Arnavutköy'e ulaştırmak için düşüyoruz dönüş yolumuza.